Tamam, o zaman samimiyetle başlayalım. Bence birine yaklaşırken en önemli şey kendin olman. Ne kadar yapmacık davranırsan o kadar çok karşı taraf mesafe koyar.
Kesinlikle. Mesela bir keresinde tanıştığım biri bana "Sen çok havalısın, ne iş yapıyorsun?" diye sormuştu. Ben de havalı mıyım yoksa rüzgar mı esti bilmiyorum ama ben sadece kendimim diye cevap verdim. Gülüştük ve sohbet oradan ilerledi.
İşte bu tür küçük espriler hem ortamı yumuşatıyor hem de samimiyet yaratıyor. Ama bunu yaparken kesinlikle kendini zorlamamak lazım.
Bir de saygı konusu var tabii, çok önemli. Mesela biri sana açıkça sınırlarını söylüyorsa bunu anlamak ve saygı göstermek gerekiyor. Biraz hayır dediğinde tamam, saygı duymak en büyük saygı göstergesidir.
Kesinlikle, yani hiç kimse zorlanmak, rahatsız olmak istemez. Bazen insanlar hayır demekte zorlanıyor. O yüzden sen o sinyalleri doğru okumak zorundasın. Mesela geçenlerde dışarı çıkarken biriyle tanıştım. Sohbet iyi gidiyordu ama o kişi bir ara "Şimdi biraz yalnız kalmak istiyorum." dedi. Ben de "Tabii, sen nasıl istersen." dedim ve orada saygı gösterdim. Sonra birkaç gün sonra tekrar konuşmaya başladık ve bu tavır onun gözünde çok değerli oldu.